Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ayaz ve yanımda bugün Rüzgar var. Hepinizin beklediği iki haftadır beklenen bölüm Arabalar beşi bugün yapacağız. Heyecanlı olduğunuzu biliyorum. Rüzgar, ne söylemek istiyorsun?
Vallahi arkadaşlar bayağı oldu gelmeyeli. Emir'i de özlemişiz.
Evet ya.
Bayağı özledik.
Okulda.
Kaç yıl kaç yıl oldu saymadım köyden git.
<laughs> Ya neyse tamam hadi geçemiyorsa tay.
<laughs> Öyle olduk yemin ederim. Okulda genelde bana ölüm çe- bizim ölüm grubumuz var. Vallahi herkes bizi sataşamıyor arkadaşlar.
<laughs> Bir şey.
Yemin ederim sizin evinize basarız ha.
Abone olmayanlara gelsin. Arkadaşlar.
Abone olmayanlar ölüm çetesinin eline düşer.
Neyse arkadaşlar o zaman ne yapalım? Siz bizi söveceksiniz diye bir tip var sizde. <laughs> Şimdi biz en iyisi geçelim çünkü yoksa bizim ağzımıza edeceksiniz.
Evet. Hadi başlayalım.
Ve üç, iki, bir.
İki, bir. Geç!
Evet arkadaşlar merhaba, yüzümü gösteriyorum. Rüzgar sen de konuş bakalım.
Konuşacak halim yok. Bir an önce videoya geçmek istiyorum.
<laughs> Harbi lan Rüzgar da heyecanladı. Evet arkadaşlar şimdi
Beni fark, beni farklı birisi olarak göreceksiniz. <laughs>
hadi başlıyoruz. Sonunda başladık. Oh sonunda polislerden kurtulmayı başardık. Harbi lan sonunda başardık. Benim de başımı yönetmenin de başına belayı sokmayı başardınız. Ay harbiden benim gibi bir güzelliğe de böyle bir şey yakışmıyor yani. Bu arada Rüzgar ve diğerleri nerede? Onu merak ettim de. Vallahi bilmiyorum ya. Bilmiyorum. Aha, aha İsmet geldi lan.
Biri arıyor.
İsmet. Hoş geldin brocum. Polislerden kaçmayı başardık sonunda. Mutlu mesut yaşıyorsun. Harbi kanka yaşıyorum. Okullara yarın gideceğiz. Mahsus yalan uydurduk zaten. Başımız bir yerimiz kırık diye. Harbi lan niye bir böyle şey yaptık onu anlamadım vallahi. Rüzgar nerede? Hep burada sizin yanınızda takıldı. E kanka biz de onu arıyoruz vallahi ya. Uzun zamandır göremedik. Tık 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 anam kapı çalıyor. Sen açsana İsmetçim ya, ben yoruldum. E tamam açın. Çık. Ay Rüzgar'ı gördünüz mü? Uzun zamandır onu göremedim. İki hafta oldu. Ay harbiden biz de onu arıyorduk. Neyse en son kavga etmiştik. Ondan sonra basıp gitmişti seninle beraber. Ya olsun tam didişmiştik oysa ki ya. Lan o ses ne, gülme sesi gibi ya. Tövbe estağfurullah. Neyse. Vi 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 vi. Lan polislerin sesi niye sürekli ağızdan geliyor? Ben onu anlamıyorum ki. E, kalite bu kadar. Kalitemiz bu kadar. Hey o benim taklidim. Vi vi vi. Ulan polisler geliyor. Şimdi boş verin taklit matlit kimin diye. Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Ah! Ben varken burada İbrahim Yılmaz olmaz. <laughs> Ne yapıyorsunuz gençler? Ne? Memur Bey selamünaleyküm. Hayırdır beyefendi, bir sıkıntı mı var?
Selamun aleyküm. Bu sefer yanımızda silahlarımızı da getirdik. İşiniz bitti bence bu sefer. Emin misiniz? Hani silah falan yok da. İşiniz bitti. Tamam özür dilerim. Bu sefer delirme anım bile olsa beni çekip vururlar. Ee, kaçın! Aşkım bas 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 bas. Ay kaçın.
Hey.
Bas, gelin lan buraya. Kaç kaç kaç. İkimiz de iyi bu ikili olduk aslında. Ay harbiden hadi kaç. <laughs>
Gelin lan buraya.
İşiniz bitti.
Şimdi ben bir glitch'im.
Ne oluyor lan? Arkadaşlar şimdi tahminlerinizi alalım. Buradaki karakter kişiler kim ve bu yeni gelen karakter kim, yoruma yazın.
Allah'ım.
Neyse ki ben uçabiliyorum. Neyse. Normal araba gidi- gibi gideyim mecbur.
Hadi.
Seride öyle. Harbiden yönetmen abicim, ben seni aslında kovalamak istemiyorum da senaryoda işte böyle olacak. E hadi kovala beni, tamam. Viu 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 viu. E bana adam kalmadı. Neyse ben de basayım bir. Viu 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 viu.
He, burada neler oluyor? Şimdi hepiniz gebertin. Benim aileme sataşacak kimse yok.
Lan o neydi arkadaşlar, siz de yoruma yazın. Ay ikimiz iyi bir ikili olduk aslında. Harbiden iyi bir ikili olduğumuzu söyleyebilirim. Aslında bir şey söyleyebilir miyim? Söyle bakalım. Ulan hayırdır lan size? Ha ha ha. Aa! Hayır. Aa! Ah! Ha. Kaçmalıyım, Porsche'yi bırakın lan İsmet'i. Ya. Ya bizim o kadar silahımız var, ateş yok. Piu piu piu. Ya kaçıyorlar ya. Bas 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 bas. Aa, aa. Lan ah, kocamı sallan pislik. Ah. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Yeah. Hayır. Oha silaha bak, beni bu bizim içimizden geçer. Aşkım özür dilerim ama bu kadar kaçabileceğiz. <laughs> İntikam zamanı. Çık çık. Rım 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 rım. Hayır. <laughs> Yakaladık sizi sonunda. Hayır. Sanırım buraya kadarmış İsmetciğim. Daha seninle yaşayacağımız çok günler vardı. <laughs> Hayır. Daha yeni kadın bulmuştum ilk defa. İşin bitti lan. <laughs> Rum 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 rum. Ha?
Gel lan buraya.
Aa.
Benim adım Rüzgar.
Aa.
Vah!
Hı hı.
Herkes nereye gitti lan bir anda?
Lan bu kim? Aman tanrım, sen de kimsin? Yeni kan.
İyi misin aşkım?
Niye aşkım lan, sen kimsin?
Rüzgar lan ben, Rüzgar.
Hayır Rüzgar mı? Çık çık
Abdureytan. Ver lan o silah.
Lan.
Seni esir alırım, kes sesini.
Ya benim İsmet ya.
Diğerleri nerede?
Çık çık. Bilmiyorum. Silahı bende kalsın. Sen de.
Bomba silahını da ben alayım.
Lan o ne?
Ya da silahım, silah işe gerek yok. Patlat gitsin.
Oha. Neyse bu silahı alayım bari birilerini. Lan. Yes. Ne yapıyorsun? Bro ne yaptın ya?
Silahınız benim zaten. Makinayı.
Ya bir yürü git ya.
Artık lakabım ölüm.
Ya is... Ya sana ne ya? Lan hayırdır lan.
Hepin geri çekilin. Patlama yaşanacak burada.
Lan. Dur niye lan?
Geriye çekil.
Ah.
Rom, rom, rom.
Allah bismillahirrahmanirrahim.
Kendimi tutamıyorum. Rom, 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 rom.
Ah. Ah.
Hepinizin sonunu getirin.